Biz de e, bakkalı camiye bağlayarak e, bir çözüm ürettik köy halkı olarak.
İsterseniz.
Onu sosyal medyadan abi. <laughs>
Ben şu karşıda çöken yerlere söyleyeceğim.
Yoldan. Aslında yoldan nasıl gelirsin abi?
Altına yoldan da abi. Biraz ya taşlar aşağı yuvarlanmaz.
Yani burada e, bu, normalde var ya burası bol
Bakmam lazım.
Varken üstünde gider.
Ha.
E, korku dolu anlar yaşadık yani her seferinde de oluyor zaten. E, bu bizim alt taraf kopuyor her seferinde. Gelip alt, alttan yolu açıyorlar. E, şimdi de e, şurada taşlar var. Taşlar yuvarlanıyor aşağıya doğru. Aşağıdan hızla geçiyoruz. E, taşlar kafamıza vurmasın diye. Ama yani sağ olsun belediye ekiplerimiz yardımcı oluyor. Bizi dikkate almadılar pek, söyledik ama e, şimdi güzel bir şey oldu yani. Sosyal medyada güzel bir patlama oldu. Ondan sonra e, belediye ekiplerimiz geldi. E, incelemelerini yaptı. E, işlemleri de başlatıldı şimdi. İnşallah bekliyoruz. En yakın zamanda dediler yapacağız ama <laughs> inşallah. Bakkalın etrafından abi şu caminin kolonuna doğru bağladık onu. Ee, <laughs> öyle güzel bir espri oldu yani. Yani bizim muzdarip olduğumuz konuyu anlattım yani. Gelip her seferinde açıyorlar yolu ama hiçbir şey yok yani. Hep aynı. Gelip açıyorlar gidiyorlar, gelip açıyorlar gidiyorlar. E, biz de ondan dert yandık. İyi ki de yanmışız sağ olsunlar.
Şey yok, geliri yok. Yani çok iyi alamıyor.
On numara çıkmış olursun. Haşim saatte biliyor kadar da kal.